This hit goes out to you, Mister Wick.
Box Office Türkiye'den herkese merhaba. iki bin yirmi üç takviminin en merakla beklenen filmlerinden biri olan John Wick dört, yirmi iki Mart'ta sinemalardaki yerini alacak. Biz de bu vesileyle sevilen aksiyon serisinin yeni halkasını izlemeden önce filme dair bilinmesi gerekenleri konuşalım istedik. Şimdiden uyaralım. Bu video filme karşı beklentinizi daha da yukarı çıkarabilir. Sonda söylenmesi gerekeni başta söyleyelim. John Wick dört şimdiden birçokları tarafından seriyi tanımlayan film olarak gösteriliyor. Filmin vizyonu öncesi sinema yazarları film hakkında eleştirilerini yayınlamaya başladı. Film şu ana kadar Metacritic, Rotten Tomatoes gibi sitelerde serinin en yüksek puanına ulaşmış durumda. Eleştirmenlerin filme dair ortak görüşlerinden biri ise aksiyon sahneleri daha epik boyuta taşınırken gerek John Wick karakteri gerekse ünlü kiralık katilin yer aldığı evrenin derinliklerine inebilen bir film var karşımızda. John Wick dört tüm bunları bir potada eritecek süreye de sahip. Dördüncü filme kadar serinin en uzun filmi olan John Wick üç Parabellum'un süresi yüz otuz dakikaydı. John Wick dört ise üçüncü filmden tam otuz dokuz dakika daha uzun bir film.
And away we go.
Hazır bahsi geçmişken hafızamızı tazeleyelim ve üçüncü filmin karakterimizi bıraktığı noktayı hatırlayalım isterseniz. Üçüncü filmde Yüksek Şura tarafından başına koyulan ödül sonrası onlarca farklı suikastçıyla mücadele etmek zorunda kalan John Wick, The Continental'daki pozisyonunu korumak isteyen Winston tarafından bir nevi ölüme terk edilmişti. Fakat Yüksek Şura'dan darbe alan bir başka isim olan yeraltı kralı Bowery King, John Wick'in canlı bir şekilde kurtulmasını sağlamış ve onu korumaya almıştı. John Wick dört ise bu noktadan itibaren John Wick'in kendini toparlamasını ve Bowery King'in yardımıyla Yüksek Şura'yı dağıtmak için karşısına çıkacak engellerle mücadele etmesini anlatacak. Her ne kadar üçüncü filmin sonunda Winston, John Wick yerine statükoyu yani Yüksek Şura'yı seçmiş gibi gözükse de stratejik planlarıyla bilinen karakterin bunu John Wick'i kesinliği su götürmez olan bir ölümden kurtarmak için yaptığına dair hayran teorileri de mevcut. Keanu Reeves, Ian McShane, Laurence Fishburne rollerine geri dönerken on yedi Mart'ta hayatını kaybeden Lance Reddick ise The Continental'ın sadık görevlisi Charon rolünde en azından John Wick serisi içerisinde son kez görmüş olacağız. Reddick, John Wick serisinin çekimleri tamamlanan spin-off projesi Ballerina'da da rolünü tekrar etmişti. Bir de seriye bu filmle dahil olan yeni isimlere bir göz atalım. Yükselişteki kariyeriyle dikkat çeken Bill Skarsgård, Ip Man serisiyle tanıdığımız ve özellikle aksiyon filmlerinin aranan isimlerinden biri olan Donnie Yen, John Wick evreni içerisinde kendine has bir yer edineceği belirtilen Shimazu karakterine hayat veren usta oyuncu Hiroyuki Sanada kadroya yeni dahil olan isimlerin başında geliyor. Ünlü şarkıcı Rina Sawayama da ilk sinema rolünü John Wick dört filminde üstleniyor.
John Wick evreninin şimdiye kadarki en iddialı filmi olduğu sadece fragmanlarından bile anlaşılan John Wick dördün yönetmen koltuğunda yeniden Chad Stahelski oturuyor. Keanu Reeves ile geçmişi The Matrix günlerine uzanan eski dublör, beşinci filmle John Wick merkezli anlatıya bir final yapmak istediklerini fakat John Wick'in yer aldığı evrenin farklı film ve dizilerle genişleyeceğini söylemişti. Halihazırda John Wick evreninde geçen Ana de Armas'lı spin-off filmi Ballerina ve tüm kiralık katillerin bağlı olduğu sendika oluşumu The Continental'ı anlatacak olan aynı isimli dizi projesinin hazırlıkları sürüyor. Stahelski tüm bunlara değinirken John Wick'in beşinci filmin sonundaki akıbetiyle ilgili beklentileri ayarlamayı da ihmal etmiyor. Kimsenin John Wick'ten mutlu bir son beklememesi gerektiğini söyleyen yönetmen, bu kadar badire yaşamış bir karakterin her şey sona erdiğinde hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edemeyeceğini belirtiyor. Tabi bunlar beşinci filmin meseleleri. Birer seyirci olarak ilk etapta John Wick dörde kavuşuyor olmaktan mutluyuz diyelim. Vizyon filmlerinden yayınlanan fragmanlara, filmlere dair özel videolara anında ulaşmak için Box Office Türkiye kanalına abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz.